Önceki bölümde S N X S saatlerinden söz ederken söylediğim bir şey vardı. Bir saatin farklı tarz kıyafetlerle giyilmeye uygun olması ve ufak tefek dokunuşlarla farklı bir hava yakalaması önemli bir artısıdır. Özellikle yeni başlayanlar için hem bir kıyafet saati olarak hem de günlük kullanıma uygun bir saat olarak bunun yanında S K X, S N K gibi serilerden bildiğimiz modifiye edilmeye uygun yapısı sayesinde az bir bütçeyle çok şey elde edebileceğiniz bir diğer saat ise Seiko'nun S R P E serisi saatleri. Otomatiğe hoş geldiniz. Ben Sedat Yeni. Bugünkü bölümün konusu çok merak edilen bir saat olan, aynı zamanda benim de acemilik dönemlerimde tanıtmış olduğum Seiko'nun S R P serisi saatlerinin hikayesi. Seiko S R P saatlerinin ilk göze çarpan tarafı mat bir kasa üzerine konulmuş parlak bir çerçeve içerisinde gördüğümüz ve bize Tudor Black Bay havası yaşatan güzel kadran tasarımı. Kadran üzerinde Seiko'nun S K X ve devam serisi diyebileceğimiz S R P D serisindeki gibi indeksler görüyorsunuz. Kollar ise biraz daha ince ve saatin indekslerine ve amacına uygun şekilde tasarlanmış. Seiko'nun düşük seviye saatlerinde kullandığı yedi S yirmi altı gibi dört R otuz altı mekanizmasından ötürü bu saatte büyük bir gün ve tarih göstergesi var. Seiko artık bu işe bir son verip sadece tarih göstergesi kullansa daha iyi bir iş yapmış olur diye düşünüyorum. Zaten fonksiyonel olarak kimsenin gün göstergesine ihtiyacı olduğunu, hatta tarih göstergesine daha ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Kadran üzerinde yine kabartmalı bir Seiko yazısı ile birlikte Seiko beş logosunu görüyoruz. Gün göstergesinde söylediğimin aksine logo kısmında bu tasarıma devam etmesi iyi olacak. Bu arada saat altı pozisyonda şık bir otomatik yazısı görüyoruz.
Bu saatte de tıpkı diğer Seiko saatlerinden alışık olduğumuz iyi bir lume var. Buna çok şaşırmamak gerekiyor çünkü Seiko kendi loomlarını geliştiren nadir üreticilerden biri. Saatin kasasının üst kısmı çok hoş bir şekilde dairesel fırçalanmış, yan tarafları ise parlatılmış. Çerçevelerde ise farklılıklar görebilirsiniz. S R P elli üçte çerçevenin üst kısmı parlatılmış ve yan tarafları fırçalanmış. S R P altmış beşte ise çerçevenin üst kısmı mat bir şekilde fırçalanmış. Üstten bakınca parlak bezel ve mat bezel arasındaki fark hemen göze çarpıyor. Yani mavi kadranlı saatte ufak bir dokunuşla ciddi bir etki yaratılmış diyebiliriz. Aynı etkiyi gri kadranlı olan S R P elli birde de görebilirsiniz. Kasanın yan tarafındaki delikler sayesinde kayış takmak ve sökmek S K X gibi saatlere nazaran çok daha kolay. Saati mükemmelleştiren belki de en güzel yönlerden biri boyutları. kırk milimetrelik çapı, on bir nokta beş milimetrelik yüksekliği ve kırk dört milimetrelik lug to lug boyutu ile her bileğe uyacak müthiş bir yapısı var. Sadece kıyafet ile kullanıma değil, aynı zamanda günlük kullanıma uygun bir saat olduğundan yüz metre su geçirmezlik özelliği suya girebileceğiniz müthiş bir imkan sunuyor. Bu noktada saat dört pozisyondaki kuruma kolunun vidalı olmadığını hatırlatmak isterim. Yani bu saatle havuza girebilirsiniz, evet, ama dalış yapmaya uygun bir saat değil. Saatin arka kapağı saat merakı yeni başlayanlar için güzel görünecek olan transparan bir yapıya sahip. Saatin tarzına uygun olarak arka kapağın transparan oluşunun ve bilekteki duruşunun rahatsız edici olmadığını söyleyebilirim. Bu saatte en çok eleştirilebilecek parça tıpkı S N X S serisinde olduğu gibi metal bilezik. Belki S N X S saatlerinden daha iyi bir bileziğe sahip olabilir, evet, ama hala saatin kalitesinin biraz gerisinde kalan kaliteye sahip. Üstü fırçalanmış yapısı ile saatin kasasına uyumlu ama sanki orta kısımları parlatılmış olsaydı daha güzel görünürdü gibi. Bileziğin yan tarafları ise parlatılmış. Bileziğin diğer bir kritik noktası ise ağırlığı. kırk milimetrelik bu tarzda bir saat için bence hem ağır hem de biraz kaba bir duruş var.
Tokası ise Seiko'nun saatlerinde kullandığı geleneksel tokası. S R P E serisinde Seiko'nun yedi S yirmi altısından daha gelişmiş olan dört R otuz altı mekanizması kullanılmış. Bu mekanizma şu an Seiko'nun alt seviye saatlerinde kullanılan mekanizması. Seiko bu mekanizmanın artı beş ve otuz beş derece arasında kullanıldığında günlük olarak artı kırk beş ile eksi otuz beş saniye arasında bir zaman kaybı olabileceğini söylüyor. Evet, bu mekanizma Seiko'nun artık üretmediği yedi S yirmi altıdan daha gelişmiş bir mekanizma ama günlük zaman kaybı ile yedi S yirmi altıdan ayrılan tarafların manuel kurma özelliği ve bu zaman kaybı için kullanımının gereksiz olduğunu düşündüğüm hacking özelliği. Mekanizma yirmi dört taşlı ve saatte yirmi bir bin altı yüz titreşim yapıyor. Tıpkı yedi S yirmi altıdaki gibi DiaShock sistemine, Etakron regülatörüne ve çift yöne dönebilen rotöre sahip. S R P serisini tasarım olarak Tudor Black Bay'e benzetiyoruz ama özelliklerini göz önüne alınca manuel kurma ve hacking özellikleri dışında S N X S, S N K, S K X gibi saatlerden ayrılan bir tarafı olduğunu söylemek zor. Ama genel yapısı, tasarımı, modern duruşu ve farklı tarzlara uygun kullanımı ile size esneklik sağlaması ve S K X, S N K serisi gibi modifiye edilmeye uygun yapısı ile giriş seviyesi için fiyatına göre müthiş bir seçenek olarak karşımızda duruyor. Bu arada bu seri saatlerinden birini modifiye ettiğim videoya hemen sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Saat incelemelerinde değerlendirme yaparken eğer lüks bir ikonik saat almıyorsanız unutmamanız gereken en önemli şey saati fiyat ve performans oranına göre değerlendirmek. Bu noktada S R P serisi saatlerinin yaklaşık iki yüz iki yüz elli dolar civarındaki fiyatları ve sundukları performans ile tabii ki bunun yanında saatlerin kaliteleriyle günlük kullanım için alınmaya en uygun saatler olduklarını rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, Seiko'nun başlangıç seviyesindeki kıyafetle de giyilmeye uygun olan günlük kullanım saati S R P serisi saatlerini inceledik. Bu seri saatler aynı zamanda başlangıç seviyesindeki en çok sevilen saatlerden biri. Çok kısa bir hatırlatma kapatmadan önce, geçen haftaki bölümü yaklaşık olarak beş bin kişi izledi şu ana kadar. Kanalın abone sayısıyla videonun izlenme sayısı arasında çok büyük bir fark var. Bu da videoyu izleyenlerin birçoğunun henüz kanala abone olmadığını gösteriyor. Kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz bu videoların YouTube'un algoritması sayesinde çok daha fazla bir kitleye ulaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla paralel olarak videoların kalitesi gittikçe yükseliyor. Çünkü bu aynı zamanda beni de motive eden bir şey. Dolayısıyla eğer daha kaliteli videolar izlemek istiyorsanız birkaç saniyenizi ayırıp hemen şu aşağıdaki abone ol butonuna, hatta eğlenceye gecikmeli katılmamak için yanındaki bildirim ziline de tıklamayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız beğen butonuna da tıklayın. Eğer beğenmiyorsanız eleştirilerinizi de duymak isterim. Kanalın gelişimi açısından bu çok önemli. Önümüzdeki bölüm bu bölümden daha iyi bir bölüm olacak. Her zaman söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.